Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kış aylarının en lezzetli sebzesi olan kerevizin yapraklarından bir çorba hazırladım. Biz bu çorbayı o kadar sevdik ki arkadaşlar, ben kıştan kereviz yapraklarını doğrayıp dondurucuya koyuyorum. Hem yapraklar değerleniyor hem de nefis bir çorba oluyor. Siz de farklı çorbalar yapmayı seviyorsanız bu çorbayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle çorbamız için 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 su bardağı kadar doğranmış kereviz, 1 su bardağı kadar rendelenmiş havuç, 2 diş rendelenmiş sarımsağı güzelce soteliyoruz. 4 su bardağı suyu, 2 su bardağı et ya da tavuk suyunu da ilave edip sebzeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bir yandan 1 su bardağı süzme yoğurdumuzu, 1 yumurta sarısını, 2 yemek kaşığı unu güzelce çırpıyoruz. 1 su bardağı su ilave ederek çorbamız için güzelce bir terbiye hazırlıyoruz. Sebzelerimiz yumuşadıktan sonra biraz sebze çorbamızın suyundan terbiyeyi karıştırarak ilave edip ılıtıyoruz terbiyemizi. Ondan sonra çorbanın içine karıştıra karıştıra döküyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Çorbanın kesilmemesi için mutlaka terbiyeyi dökerken karıştırmamız lazım. Bir 5 dakika kadar kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edip çorbayı dinlenmeye bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağını kızdırıp içine çok az çay kaşığının ucuyla toz kırmızı biber atıyoruz çorbamız için, üzerine dökmek için. Kereviz yapraklarıyla hazırladığımız yalancı işkembe çorbamızı servis ederken içine mutlaka sirke ve sarımsak ilave etmeyi de unutmayın arkadaşlar. O zaman gerçekten işkembe çorbası içiyormuşsunuz gibi bir tat alacaksınız. Lütfen sizler de bu çorbayı yapmayı ve yaptıktan sonra bana yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.